Herkese merhabalar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber yeni bir videoyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, yeni bir mücadele gelmiş. Ben bunu görmedim arkadaşlar. O yüzden sizlerden özür dilemek istiyorum. Ee, gerçekten güzel şeyler var. Voleybol ması maçı, ma, e, ma, basketbol savaşı, kupa e, koru, kupayı koru, kupa hırsızları gibi çok güzel aşamalarımız var. E, ben bunu daha yeni gördüm arkadaşlar. Özür dilerim yani yine. Zaten okuldaydım bugün. E arkadaşlar şimdi isterseniz videomuza geçelim. İlk aşama voleybol maçıymış arkadaşlar. Savaşıymış daha doğrusu. Hemen arkadaşlar yapacağız. elli altın, hep altın veriyor arkadaşlar. En sonunda mega kutu ödülümüz olacak arkadaşlar. Hadi isterseniz şu güzel <laughs> videomuza geçişimizi yapalım arkadaşlar. Siz de like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi geliyor. Evet arkadaşlar, şimdi hemen başlayacağız. İlk e, bu arada e, dört yenilmemiz var. Hemen isterseniz başlayalım. Voleybol maçında Be Belle'le girmek istiyorum arkadaşlar. Bakalım, çok merak ettim ben voleybol maçından. Bu arada arkadaşlar e, diss attım, gördüğünüz gibi diss, yani şarkı.
My fizzle is ready to sizzle.
O şarkıyı arkadaşlar e, şöyle söyleyeyim ben size. E, yani arkadaşlar izleyin. Bunu da izleyin arkadaşlar.
Nah, just kidding. I'm gonna find you.
Evet arkadaşlar. Ben bunun nasıl bir map olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Eğer kötü oynarsam zaten görürsünüz.
Time to turn and burn.
Sadece size göstermek bir şekilde oynadım.
Show some respect. Time to brawl. Come on, let's go, gang. Oh, the Gold Arm Gang.
Topu uzaklaştıracağız galiba.
Time to shoot and loot. Now, suck it up, Buttercup. The Gold Arm Gang never forgets. Gotta get a hot start. Show some respect.
Maç nasıl bitecek bilmiyorum arkadaşlar.
Brawl. Hey, I got a job to do.
Evet, şu an hiç konuşamıyorum arkadaşlar.
This ain't over.
Arkadaşlar e, artık şampiyonluk mücadelesi e, falan çekiyorum.
My fizzle is ready to sizzle.
Hiç izlenmiyor. Arkadaşlar bunda haberiniz olsun. Yani e, onlar yani izleyin bunları da arkadaşlar.
Time to shoot and loot.
Öylesine çekiyorum zaten bunları da. E, ama izleyin yani bir e, neden olmazsa. Neyse ilk yarıyı kaybettik şu anda. Şimdi ikinci yarıyı neyle gireceğim ben burada ya? Leon'la giren var. Edgar'la mı girsem? Mortingen. Bir Edgar'la deneyeyim bakalım abi. Yani bütün her şeyi deneyeceğim çünkü dört yenilmemiz var. İlk yenilmemizi yaptık. Galiba topu e, biz atmamız gerekiyor. Atmazsak yani gidecek yani. Evet şuraya hemen attık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Puanımız geldi. elli tane altın veriyor oyun bize. Güzel. Yani altın da benim için önemli. Sizin için önemli mi bilmem. Edgar güzel gitti. Bir de Mortingen Mortis'i deneyelim bakalım abi. Voleybol maçı. Ondan sonra baskette sana kupayı koru. Ardından kupa hırsızları var. Gerçekten çok güzel mapler var. Supercell gerçekten şu e, şu güncelleme gerçekten çok iyi mapler tasarlanmış yani söyleyeyim. Abi. Supercell yani çok iyi birisi. İyi yani iyi yapıyorlar. Evet şimdi arkadaşlar. Dur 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 dur. Hadi. Ha attık. Arkadaşlar bunu da aldık çok güzel bir şekilde. Mor, e, Mortis'le de oynayabilirsiniz. Yani güzel. Ee, bugün çok aşama yapamayabilirim. Zaten şu, şu üçüncü zaferi de aldıktan sonra. Ya biraz oynayacağım yani arkadaşlar. Çünkü çok güzel map'ler var. Ee, tekrar bu sefer atıcı bir brawler alalım. Mesela Spike olabilir. Spike'ın şu yanlama atışını da alabilirim arkadaşlar. Bir bunu da deneyelim. Şu voleybolu bir geçmek istiyorum. Çünkü diğer map'leri de çok merak ediyorum arkadaşlar. Bakalım neler bizi karşılayacak. Allah'tır. Hayır be. Hayır ya. Lan. Ya abi gerçekten bizim takım biraz neyse. Güzel oynadık yine de. Tamam. Bir şey demeyeceğim. Tamam Spike olmuyor. Yine ben Edgar'ı alacağım. Bakalım. Bütün brawler'ları deniyoruz yani abi sırayla. Hangisi daha iyi? Sizler için de öneriyoruz. Fakat ben hepsini oynayamadığımdan dolayı. Ancak şu kadar oynayabiliyorum yani. Şimdi aksesuar kullanmam gerekiyor. İlk elden. Nerede gelecek? Nereye gelecek top? Şuraya gelecek.
Ne? Atalım. Mortis'le oynuyorum abi. Son elim olabilir bu. Ya son el ya da devam. Hangisi bilmiyorum. Ee, eğer arkadaşlar şampiyonluk mücadelesi e, tarzı oyunlar, böyle oyunlar çek, yani eğer yine böyle izlenmezse o zaman arkadaşlar artık çekmeyeceğim. Ya abi gerçekten oynadığım en, yani neyse abi ben bir şey demek istemiyorum. E, şunları aldım. Siz ama on dokuz hak vererek iki hak daha alabilirsiniz arkadaşlar. Her neyse. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın ve kanala abone olmayı unutmayın. Dizi izleyin arkadaşlar. Dizi bir e, iki yüz üç yüz görüntüleme yaparsınız ve like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hadi bakalım, görüşürüz like'ları. Bay bay arkadaşlar.